Oğlum ya sen buralara kadar gelmesen iyiydi. Ya baksana etraf polis kaynıyor.
Yürü baba yürü.
Beyefendi telefonunuzu unuttunuz.
Başka eşyanız var mı efendim?
Bir de bu bayramı bende kalsın.
Uzatın beyefendi.
Kızım vermem dedim işte ya, ısrar etme.
Etiket yapıştıracağım beyefendi, elinizden almayacağım.
Ha. Öyle desene.
Hastanız mı var?
Ha.
Yürüyebiliyor mu?
Ya yürüse tekerlekli sandalyede ne işi var kızım?
Uçuş kapısında arkadaşlardan yardım isteyin, onlar size prosedürü anlatacaklardır. Uçağınız 20 dakika rötarlı kalkacak.
Ha?
Gecikecek yani.
Öyle desene. Bizim uçak 20 dakika geç kalkacakmış. Biz şurada ikimiz bir şeyler içelim. Sen de git artık.
Olmaz baba, birlikte içelim, ben öyle giderim.
Ya oğlum sende korku denen şey yok mudur?
Şimdiden hasreti çöktü içime baba. Birazcık daha göreyim zümrüt gözlümü, öyle giderim.
Ya ben sana ne diyeyim be evladım ya. Ya gider ayak başımızı bir belaya sokacaksın. O zaman soracağım ben sana. İşte bak bana. Şuraya bak tamam mı?
Tamam siz geçin, ben siparişi vereyim. Sen ne içersin Havva?
Ben bir şey istemiyorum. Cam kenarına götür beni.
Peki tamam.
Oh! İyi ki bu meretleri içtik ha. Ben ilk kez uçağa bineceğim. Biraz heyecan yaptım.
Maya Hava Yolları ile İstanbul aktarmalı Boston'a gidecek olan yolcuların dikkatine. Uçağınız kalkış için hazırdır.
Vakit geldi ha.
Lütfen 2 nolu çıkış kapısına geliniz.
Ben şimdi Havva'yla nasıl vedalaşacağım baba ya?
Ne oldu? Arabayı değiştirecektin. Buldun bari yenisini.
Bir tane buldum kafama göre, bakacağım. Amca? Amca? İyi misin?
Yemeği biraz fazla kaçırmışım.
Artık dikkat etmek lazım.
Yusuf!
Ne güzel bir akşam değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.